Bugün size hayatınızı kökten değiştirebilecek çok basit bir formülü göstereceğim. Küçük alışkanlıklar, büyük sonuçlar. James Clear'ın Atomic Habits kitabı tam olarak bunu anlatıyor. Eğer her gün sadece yüzde bir gelişirseniz, bir yıl sonunda kendinizin otuz yedi kat daha iyi bir versiyonuna dönüşebilirsiniz. Bu videoda kitabın ana fikirlerini, neden işe yaradığını ve hemen bugün uygulayabileceğiniz beş hızlı taktiği anlatacağım. Hadi başlayalım. Atomic Habits'in temel mesajı, hedefler seni bir yere götürmez ama sistemlerin seni orada tutar. Hedef kilo vermek olabilir, daha zengin olmak olabilir, daha disiplinli olmak olabilir. Ama bunlara götüren şey büyük kararlar değil, küçük rutinlerdir. Yani büyük hedefler koymak yerine bu hedeflere götüren günlük davranışları tasarlamak çok daha etkilidir. Bir alışkanlığı kazanmanın ilk adımı, onu tetikleyeni görünür kılmak. Eğer her gün okumak istiyorsan, kitabı masanın üzerine koy. Gözünün önünde gördükçe beynin davranışı hatırlatır. James Clear buna Q S yani tetikleyici sinyaller diyor. Bir davranışın tetikleyicisini kontrol edersen, davranışı kontrol edersin. Örnek, sabah kahveden sonra on dakika okuyacağım. Bu tetikleyici sabit olduğu için alışkanlığı çok hızlı inşa edersin. Bir davranış ne kadar cazipse onu tekrar etme olasılığın o kadar artar. Bunun için kitap, habit stacking yani alışkanlık zinciri yöntemini öneriyor. Örnek, spor yaptıktan sonra sevdiğim podcast'i dinleyeceğim. Bu, beynine küçük ama sürekli ödüller verir. Ayrıca kendine ben daha iyi bir insan oluyorum hissi verdiği için dopamin salgısını artırır. Yeni davranışları karmaşık hale getirdiğinde beyin direnç gösterir. O yüzden işleri basitleştirmek kritik. Kitaptan en sevilen taktik iki dakika kuralı. Yeni alışkanlıklar iki dakikadan uzun sürmemeli. Amaç başlamak. Başladığın zaman zaten devam edersin. Örnek, bir saat kitap okumak yerine sadece iki dakika oku. on bin adım atmak yerine sadece spor ayakkabılarını giy. Davranışa başlamak, devam etmekten daha önemlidir.
Bir davranış seni anında mutlu ediyorsa, onu tekrar etmeye daha yatkın olursun. Bu yüzden alışkanlıkları anında ödüllendirmek çok önemli. Öneri, bir alışkanlık takibi tablosu oluştur. Her gün o kutuyu işaretlemek bile beynine başardım hissi verir. James Clear'ın zinciri kırma yöntemi tam olarak bu. Bir kez başlayınca o zinciri korumak istersin. Kitabın en kritik bölümü kimlik, sistem. Sonuç yani sonuç odaklı değil, kimlik odaklı düşünmelisin. Daha çok kitap okuyacağım değil, ben okuyan bir insanım. Beyin kimlikle uyumlu davranışları daha hızlı benimser. İnsanların en çok yaptığı hatalar, çok büyük hedeflerle başlamak, ilk başarısızlıkta bırakmak, ortamı düzenlememek. Çözüm: küçük başla, sistem kur, tetikleyiciyi görünür yap, iki dakika kuralını uygula ve en önemlisi kendini suçlama, sistemi düzelt. Bugün hemen yapabileceğin şeyler. Tek alışkanlık seç, iki dakikaya indir, bir tetikleyici belirle, örneğin kahve sonrası. Zinciri takip edecek bir tablo aç. Küçük ödül ekle. Kimlik cümleni yaz. Ben nokta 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 yapan biriyim. Atomic Habits bize şunu hatırlatıyor. Küçük adımlar büyük dönüşümlerin başlangıcıdır. Eğer bu videonun serisi gelsin dersen, yorumlara hangi kitabı özetlememi istediğini yaz. Abone olup videoyu beğenirsen daha çok kişiye ulaşmamı sağlarsın. Bir sonraki kitapta görüşürüz.